Nesi?
Meşhur.
Dünya.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Sen hazır mısın Serkan?
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Özgürlük heykeli ilk soru.
Amerika Birleşik Devletleri.
Evet, seçenekleri okumadan doğru cevap geldi. Masai Mara yerlileri Japonya mı Kenya mı?
Kenya. Kenya.
Doğru cevap. Okaliptüs ağacı Amerika Birleşik Devletleri mi Avustralya mı?
Avustralya. Avustralya.
Üç doğrumuz oldu. Peleş Kalesi İtalya mı Romanya mı?
Romanya.
Doğru. Oscar ödülleri Amerika Birleşik Devletleri mi Avustralya mı?
Amerika Birleşik Devletleri.
Beş doğrumuz var. Gouda peyniri Hollanda mı Madagaskar mı?
Hollanda.
Doğru cevap. Aborjinler Avustralya mı Kazakistan mı?
Avustralya.
Evet doğru. Bled Kalesi Avustralya mı Slovenya mı?
Slovenya.
Doğru cevap. Yoğurt Türkiye mi Japonya mı?
Türkiye.
Çok güzel. Chambord Şatosu Slovakya mı Fransa mı?
Fransa.
Evet doğru. Son otuz saniye. Sydney Opera Binası Avustralya mı Japonya mı?
Avustralya. Avustralya.
Doğru cevap. Milano Duomo Katedrali İtalya mı Avusturya mı?
İtalya. İtalya.
Doğru cevap. Windsor Kalesi Hollanda mı İngiltere mi?
İngiltere.
Evet doğru. Gravyer peyniri Myanmar mı İsviçre mi?
İsviçre.
Doğru cevap. Medine Kutsal Şehri İspanya mı Suudi Arabistan mı?
Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan doğru cevap. Böylece şöyle bir nefes almak istiyorum önce. Ben de soruları hızlı bir şekilde okumak e, istedim. Arkadaşımız hızlı bir şekilde yarıştı. Çok başarılıydın. Tebrik ediyoruz seni. on beş doğrumuz var.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu oyunda en yüksek puan.
Öyle mi?
Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
O zaman ayrıca tebrik ediyoruz arkadaşımızı.
Son dönemde, son dönemde en yüksek puan. Tebrik ediyoruz. İkinizi de tebrik ediyoruz. Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Teşekkür ederim.